Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Yerden gol arıyor. Güzel bir maç izliyor. Maç golle başladı. Şansını kafayla denedi. Yerden yuvarladı ve gol! Kaleye baktı ve şut vurdu ve gol! Top sürerek gol peşinde. Sahada resmen şov yapıyor. Yukarıdan gol peşinde. Durum üç bir. Kafayla şut çıkardı. Örümcek ağlarını temizledi. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Allah ne verdiyse savunuyor. Süper bir gol. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vurdu. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Her top aman Allah'ım gol gol gol. Ayağının içiyle vurdu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Bu maç sürekli direği dövüyor. Şansını üst taraftan deniyor, kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Her şeyi kurtarıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Sürekli doksanı görüyor. Süper bir gol. Süper güçle çift büyük kafa. Çift golü çok iyi. Fark kapanma. Küçük kale özel gücü kullanıldı. Aniden büyük kafa kullandı. Tehlike işte büyük kafa. Gol geliyor. Büyük kale ve işte gol. Hakem yaptı sandı. Buz savaşı. Klon kaleci basıldı. Bir gol. Buzu tekmeyle kırdı. Süper güçlerin savaşı oluyor. İyi olan kazanacak. Üstten büyük kaleyle ve işte gol. Böyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı.